Kavak ağacının yanında bir kabak filizi boy göstermiş. Bahar ilerledikçe bitki ağaca sarılarak yükselmeye başlamış. Yağmurların ve güneşin etkisiyle de müthiş bir hızla büyümüş. Neredeyse kavak ağacıyla aynı boya gelmiş. Bir gün dayanamayıp sormuş kavağa, "Sen kaç ayda bu hale geldin ağaç?" 10 yılda demiş kabak. 10 yılda mı? Demiş, çiçeklerini sallamış kabak. "Bak ben neredeyse 2 ayda seninle aynı boya geldim." "Doğru" demiş ağaç, "doğru. 2 ayda geldin." Günler günleri kovalamış. Sonbaharın ilk rüzgarları başladığında kabak önce üşümeye, sonra da yapraklarını düşürmeye başlamış. Soğuklar arttıkça aşağıya doğru inmeye başlamış. Sormuş endişeyle kavak ağacına, "Neler oluyor bana ağaç?" "Ölüyorsun" demiş kavak. "Niçin?" demiş bu kabak. "Benim 10 yılda geldiğim yere 2 ayda gelmeye çalıştığın için" demiş kavak.